Bundan tam üç yıl önceydi efendim. İlk Babişko Asuman videomuzu çekmiştik altı Haziran. O gün nasıl unutabilirim ki? Bunca zaman geçti ve biz bugünü böyle sessiz sedasız geçirmenin anlamsız olduğunu düşündük. Bu nedenle artık altı Haziran'ı torpille işe girip milyonların hakkını yiyenlere adadık efendim. altı Haziran Babişko Asuman günümüz kutlu olsun. Elbette ki bugünü böyle boş boş geçirecek halimiz yoktu. Bu özel gününü kutlamak için Babişko Asuman'ı aramak için yollara çıktık efendim. Asuman bekle bizi. Geliyoruz. İyi ki varsın. Çok heyecanlı. Nasıl sevinecek kim bilir. İyi ki doğdun. Ah akılsız kafam ya. Bir Babişko Asuman mesai saatlerinde odasında olur mu ofisinde? Hemen onun olduğu yerlere gitmeliyim. Bekle beni Asuman. Ah Asuman'ın bardağı. Nerede Asuş?
Ya az önce buradaydı. Hatta tüm gün beraber dedikodu yaptık ama az önce alışveriş saati geldi. Alışverişe çıktı. Hatta ben bu babet çorapla beraber Game of Thrones kılıcı alacak. Şurada çarşıda bulabilirsin.
Ah çok teşekkürler. Çılgın Asuş ya. Hep böyle modayı da takip eder. Şakacıdır bilir misin?
Real Madrid maçı alt mı olur üst mü?
Ya Asuş buralarda dediler alışverişte ama göremedim.
Aa, normalde alışveriş saati ama kocişkosuna kadro ayarlamak için yönetimle konuşmaya gittiler.
Kocişkosu mu akademisyen miydi ki o ya?
Aa, tabii tabii evlenir evlenmez doktoraya başlattılar. Bakalım kadro çıkar inşallah.
Hay hadi inşallah ya. Çok iyi olur biliyor musun? Dede torun hepsi buralarda aynı üniversitede oynar oynar şey yaparlar.
Çok güzel olur bence de.
Aa, umut da oldum ya vallahi.
Ay, kesinlikle.
Ben sizi bir yerden tanıyor muyum ya?
Yok.
Bakalım. Babişko Asumanlar neredesiniz? Sizler aradık tüm gün bulamadık. Tatlı hınzırlar nerelerde geziyorsunuz bakalım. Ama gönlünüz ferah olsun. seksen milyonun vergilerini alıp alıp böyle hiç iş yerlerine uğramadan tek bir şey çıktı bile üretmeden maaşları yiyorsunuz ya. Helal hoş olsun efendim. Yeter ki siz var olun. İyi ki varsınız. İyi ki bu özel günde bizlerle berabersiniz. Sizleri çok seviyoruz. Allah belanızı versin.
Doğum günün kutlu olsun Asuman.